Alin Ada ve Kalbinde Büyüyen Sevgi Işığı. Bir varmış, bir yokmuş. Mavi gökyüzünün altına serpilmiş, minik bir kasabada Alin Ada adında sevgi dolu bir kız çocuğu yaşarmış. Alin Ada, gözlerinde parlayan merak ışığıyla her yeni güne heyecanla uyanırmış. En sevdiği oyuncağı, yürüyen bebeği Clara ile oynamaktan büyük keyif alır, saklambaç oynarken kahkahaları tüm evi neşeyle doldururmuş. Ablası Bade, Duru'ya karşı kalbinde kocaman bir sevgi taşırmış. Ama en büyük dileği anneannesi ve dedesinin hep yanında olmasıymış. Bir gün Alina da Clara ile oynarken odasının köşesinde daha önce hiç görmediği minik bir kapı fark etmiş. Bu kapı sanki duvarda gizli bir hazine gibi duruyormuş. Merakına yenik düşen Alina da kapıyı hafifçe aralamış. Bir anda odayı mavi bir ışık sarmış ve kendini bambaşka bir yerde bulmuş. Burası kalp ormanıymış. Ağaçlar kalp şeklinde yapraklara sahip, dallarında sevgi dolu melodiler fısıldanıyormuş. Gökyüzü Alina'nın sevdiği mavi tonlarda parlıyormuş. Tam o sırada kabuğu deniz mavisiyle süslenmiş, gözleri bilgelikle dolu bir kaplumbağa belirivermiş. "Merhaba Alin Ada," demiş kaplumbağa nazik bir sesle. "Ben Luz, sevginin rehberi. Buraya bir dileğin seni getirdi. Kalbini dinleyerek sevginin ışığını bulmaya hazır mısın?" Alin Ada biraz şaşkın ama bir o kadar da heyecanlıymış. "Hazırım," demiş cesurca. Luz'la birlikte Kalp Ormanı'nın derinliklerine doğru yola çıkmışlar. Yol boyunca 3 sihirli duraktan geçmeleri gerekiyormuş. Her durakta Alina'nın sevginin gücünü keşfetmesi için bir görev varmış. Gölün suları aynalar gibi parlıyormuş. Luz şöyle demiş: "Bu göle baktığında en mutlu anılarını göreceksin. Ama onları yakalayabilmek için sevginle dokunmalısın." Alin Ada göle bakınca anneannesi ve dedesiyle geçirdiği güzel günleri görmüş. Onlarla oynadığı oyunlar, güldüğü anlar. Gözlerinden bir damla sevgi dolu yaş süzülmüş. Ellerini kalbinin üzerine koyup bu anıları sevgiyle hatırlayınca suyun yüzeyinde sıcak bir ışık belirmiş. Luz gülümsemiş. Sevgi hatıralarda saklıdır. Onları kalbinde taşıdığında hiç kaybolmazlar.
Ardından ulaştığı tepede sevgi sözcükleri rüzgarın melodisine dönüşüyormuş. Ancak rüzgar çok güçlüymüş ve sesi duymak zormuş. Luz demiş ki, sevgi bazen görünmez olur ama kalbinle dinlersen en sessiz fısıltıyı bile duyarsın. Alina da gözlerini kapatmış, Clara'yı sıkıca kucaklamış ve kalbinin sesini dinlemiş. O anda Bade Duru'nun ona sarılırken fısıldadığı sevgi dolu sözleri duymuş gibi olmuş. İşte o an rüzgar yumuşamış ve sevgi dolu melodiler gökyüzüne yükselmiş. Son durakta dev bir ayna varmış. Ama bu ayna sıradan bir ayna değilmiş. İçine bakınca sadece kalbindeki sevgiyi gösterirmiş. Luz, şimdi en derin dileğini düşün demiş. Alina da aynaya bakmış ve içten içe anneannesi ve dedesinin hep yanında olmasını dilemiş. Ama aynada bir sürpriz varmış. Onları fiziksel olarak yanında göremese de kalbinin en parlak köşesinde sevgiyle yanlarında olduklarını fark etmiş. O anda aynadan yayılan ışık kalp ormanını aydınlatmış. Luz kaplumbağa gülümseyerek "Sevginin gücü budur Alina'da. Mesafeler ne kadar uzak olursa olsun sevgi kalpten kalbe ışık olur. Onları hissettiğin sürece hep yanındalar" demiş. Bu sözlerle birlikte Alina da odasındaki minik kapının önünde uyanmış. Elinde hiçbir sihirli nesne yokmuş ama kalbinde sevginin en güçlü ışığı parlıyormuş. Artık biliyormuş ki anneannesi ve dedesi, Badeduru ve Clara ile birlikte sevginin sıcaklığında hep yanında olacakmış.